Hoş geldiniz sevgili Akrep Burcu, Güneş, Yükselen, Ay ve Stelyum Akrepler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Şubat ayının sizlere nasıl etkiler bırakacağına, neler getireceğine bakacağız. Öncelikle netice itibariyle Şubat'ta genel hasılat ne olacak? Yani enerjisi ne olacak? Şubat'la ilgili her şeyi çıktığında elinde ne kalacak? Bilmen gereken, anlaman gereken, Şubat'a nasıl yaklaşmalısın vesaire gibi düşünebileceğin bir tane şaman kehaneti alacağım. Anlamlandırmak için sadece arkadaşlar. Delikli taş. Sevgili akrepler, delikli taş kartı şaman kehanet tarotunda karşımıza çıktığında bize diyor ki sen burada artık değişime hazırsın. Bakış açını değiştirebilirsin. Diğer seçenekleri görme anlamında bir değerlendirmeye hazırsın. Hayatında pek çok seçenek, yeni gelişmeler vesaire olabilir. Sen seçenekleri ve bakış açını değiştirmeye e, gayret etmelisin. Yani Şubat'tan aslında alacağın şey bu. Sonucunda bu olacak. Sen de özen gösterirsen neticesinde zaten alacağın şey de o olduğu için ona göre hareket etmelisin, uyum sağlamalısın diyelim. Gel şimdi menüyü belirleyelim. Ne varmış burada bir görelim. Sevgili akrep, kartlarımı senin için karıştıracağım. Evet. Sonra detaylı detaylı anlatalım bakalım ne olacakmış, ne bitecekmiş görelim bizler de. Arkadaşlar bu sırada sizden bir ricam, isteğim var. Benden istediğiniz açılımlar varsa şöyle bir açılım var, onu da yapar mısın? Ya da şununla ilgili konu merak ediyoruz, yapar mısın? Lütfen bana bunu belirtin. Ben onları topluyorum ve onlarla ilgili çalışmalar başlatıyorum. Ee, uzun süredir bir şeyler değişiyor, dönüşüyor zaten. Siz de farkındasınızdır. Sizlerin de böyle istediği, talep ettiği şeyleri karşılamak da istiyorum aynı zamanda. Kendi isteklerimi zaten yapıyorum. Ek olarak sizin de istediklerinizi yapmış olayım diye düşündüm. Ee, bilmiyorum ne dersiniz? Varsa bir şeyler konuşalım. Evet. Arkadaşlar para konularında bir sabır durumlarından bahsediyor İlk sırada. Son olarak tarotumu da karıştırayım. Kısımlar uzun oluyor biliyorum ama mecburen bu işin doğası gereği bunu yapmalıyız diye düşünüyorum. Hani yapmadan açanlar var ama anlamsız buluyorum ben açıkçası.
O zaman rastgele dizelim kartları, değil mi? <laughs> Neyse, farkımız olsun. Okey, bak. Şimdi parayla ilgili bazı meseleler. Refer, refaha ereceğin dönem, para akışını kontrol edeceğin bir dönem. Ee, öyle bir dönemden bahsediyor arkadaşlar. Yanında olumsuz bir e, şey yok. O yüzden devam edelim arkadaşlar. Yani parantez içi kısım var kartın anlamını taşıyan. Arkadaşlar refaha ereceğin bir dönem var. Ama sen bununla ilgili bir sınama geçiriyor olabilirsin. Sıkışık enerjilerde olabilirsin. Ee, parayı kontrol etmek ya da bu para neden hala gelmedi ya da bu iş neden hala sonuçlanmadı gibi düşünceler içerisinde olabilirsin. Bununla ilgili sabırlı olmanı, acele etmemen gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda bu meselelerle ilgili bak diyor ki senin koşulların için hareket edilmeli. Yani e, bir konu vardır, bir anlaşma eşiğindesindir. E, bekliyorsundur, hala haber gelmemiştir, bekliyorsundur, hala oluşmamıştır vesaire. Sen burada karşı tarafa göre hareket etmemelisin. Yani fiyatlarında düşme yapmamalısın. Sana tabi olmalılar, sana biat etmeliler gibi düşünebilirsin. Senin şartlarına, koşullarına uyum sağlamalarını beklemelisin ki olacak. Onu da söylüyor. Ve bu sayede de uzun temelli, uzun soluklu, güzel giden bir e, iş ilişkisi ya da maddi kaynaklarla ilgili güzel giden bir serüven artık senin için gelecek. Bu kılıç sekizlisi senin sıkıştığını söylüyor ama lütfen, lütfen <laughs> isteklerine biraz e, şey yap, göz yum. Hani birazcık o nefsini körelt mi diyelim artık ve bu sabrı gerçekleştir. Şubat ayı senin için güzel olacak. Bunu söyleyelim. İkinci sırada aşktan bahsediyor. Aşkla başlayan bir ilişkiyi, aşık olmak, düşündüğün kişi seni çok seviyor. Bu konuda bolluk, bereket yaşama durumları, aşkla ilgili hareketli, verimli dönemler, aşkla ilgili dileğin, isteğin gerçekleşmesi, konuşamadım. Elini attığın her şeyi kazanman, kazanca çevirmen gibi durumlardan bahsetmiş oluyor sevgili akrep. Bak, kimileriniz bir evlilik hazırlığında olabilirler. Dilek istek noktası bu yönde olabilir. Aile tanıştırmaları vesaire gibi şeyler yaşanmış, yaşanıyor. Onun gibi şeyler yakında olabilir. Artık bunu daha fazla içinde tutmak istemiyor olabilirsin. Ee, her şeyi paylaşmak istiyor olabilirsin. Ee, ama <coughs> burada biraz denge aslında gerekiliyor. Neden dersen? Çünkü hayatındaki kişilerle ilgili ya da bu aşk hayatınla ilgili e, Bu tanışmak, başlamak, bir şeyler yapmak, hızlıca ilerlemek, bir yerlere acil bir şekilde gelmek istediğin kişilerle ilgili e, henüz sanki bir e, görünmeyen meseleler var. Bu konuyla ilgili bunu bilmelisin. E, sana yapılan haksızlıklar vesaire olabilir. Bilmediğin, farkında olmadığın şeylerden bahsediyor olabiliriz. Bunları iyice sindirmek gerekiyor. O yüzden bence Şubat'ı bir bekle. Özellikle on yedisi, yirmisi sonrasında sanki daha rahat karar verebilirsin gibi geliyor bana. Bunları bir gözlemle. Tabii ki ilişkiden elini ayağını çek, onu bırak vesaire demiyorum. Zaten bak bu uzun soluklu olabilecek, uzun vadeli gidebilecek bir ilişkiden söz ediyor bize. E, aranızda bu enerjinin olduğundan bahsediyor. Ama sen koşma, acele etme, sakin ol. Bunları söylüyor kartlar sana. Bir sonraki mesele zehir, argo, kaba kuvvet, ne bileyim fiziksel, psikolojik şiddet veya öfke kontrolsüzlüğü. En basitinden küfür. Arkadaşlar, sevdiğin kişi, gönülden bağlı olduğun kişi, onunla çok mutlu olduğun, tutkulu olduğun vesaire bir kişiyle ilgili böyle durumlar vermiş. Hı? Bu nasıl bir şey bu? Bir fantazi dünyası gibi bir şey herhalde sevgili akrep. <laughs> Çünkü bu tarafta olumsuz bir şey görmüyorum ama orada bir e, farklı bir durum var. Belki böyle bir bağlanma e, yöntemi tercih edilmiş olabilir ya da burada bir dönüşümden de bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Buna hazır olun. Bak ilk adımı gibi düşünebilirsin. Somutlaşacak olabilir. Aranızda e, psikolojik şiddet veya işte öfke kontrolsüzlüğü ya da e, argo vesaire fiziksel şiddet gibi olmaması gereken şeyler yaşanıyorsa bununla ilgili somut bir dönüşüm gerçekleşeceğini anlatmak gerekiyor açıkçası size. Bir sonraki meseleye gelirsek eğer, burada bir takip durumunu anlatıyor. Senin haberlerini alan, seni izleyen, seni stalklayan, seni takip eden birileri var. Bu ilişki bir düğüm haline gelmiş, çözülmeyen meseleler olmuş, geçmişte yaşanmış, bitmiş, yeniden başlaması isteniyor. Karşı taraftan askıda kalmış. Bu kişi sana karşı bakış açısını değiştirmiş, gelişmiş, seninle ilgili dilekleri, istekleri olan, senin onun ikiz alevi olduğunu savunan, düşünen bir kişi bundan kopmak istemiyor. Bununla e, baş etmek, mücadele etmek istiyor. Aslında hayatta önüne çıkan engeller de onu zorla buraya getirmiş, buraya itmiş olabilir. Bunu da görmen lazım. Onun için ona göre davranmalısın. Hani şey gibi düşün. E, yaparlar ya fırsatçılık, e, ne bileyim, Ee, birisi işte maddi kayıplar, maddi zararlar vesaire yüzünden ne bileyim bir eşyasını satacaktır. O yüzden acil yazar ve ucuza satmak zorundadır. Sen de gidersin, e, yapıyorlar bunu, o yüzden söylüyorum. Ondan yararlanılır hani fiyatı biraz daha kırarlar falan böyle. E, garibanın üstüne çöker. Onun gibi davranabilirsin. <laughs> Bu konuda davranabilirsin bence. E, çünkü hani o sanki önü kapandığı için bir şeylerden zorla bu tarafa doğru e, yönünü çevirmiş, böyle gelmiş gibi görünüyor. Geldiğinde de çok fazla içerisinde duygu taşıdığını, bir şeylerin bitmediğini, bir şeyleri sakladığını, gizlediğini, içinde uzun süreler barındırdığını görebilirsin. Aranızda bazı engeller varmış mesela, sen bunları bilmiyormuşsun. Bunları gelip sana anlatacaktır. Muhtemelen diyecektir ki şöyle oldu, böyle oldu. Tabii ki arkadaşlar herkesin bir hayat hikayesi vardır ve herkesin hayat hikayesi değerli olabilir. Ama lütfen mantıklı karar ver, akılcı ol, etrafına danış. Tabii ki istiyorsan bu ilişkiyi yaşayabilirsin. Yaşama demiyorum sana ama kandırılmanı, hayal kırıklığına uğramanı istemem sevgili akrepçim. Bir sonraki meselemiz tutku. Tutkuyla yaklaşılan birisi. Seksüel çekim, işte arzu edilen kadın veya erkek ile şehvetli bir buluşma. Bu konuda sen belki isteksiz davranıyor olabilirsin ama sanki o şeytan o elini uzatacak sana. <laughs> Sanki böyle bir şey olacak gibi. Ama burada bir e, olumlu yönde gelişme, köklenme, iyileşme, ileriye doğru e, atılım söz konusu olabilir. Yani gecelik gibi düşünülen, e, böyle kaçamak gibi düşünülen bir şeyin e, önü açık olarak ilerlediğini görebilirsin. Bu noktada sen bir sorguya aslında kendini çekecek olabilirsin. Karar verme aşamasında olacak olabilirsin. Kimileriniz için de şu, hayatınızda olan veya hayatınızda olmayan ama çok fazla e, cinsel çekim hissettiğiniz veya işte gerçekten sevgilinizdir vesairedir ama size hiç uyumlu değildir ama e, böyle aşkla, e, tutkuyla sevişiyorsunuzdur. Bu yüzden siz ondan ayrılmak istemiyorsunuzdur. Bu kişi de hayatınıza uygun olmadığını düşünüyorsunuzdur. Burada sanki bir aile bağları kurulacak, bir iyileşme, bir temel atma, kafa karışıklıklarının vesairenin giderildiği, e, zaferin elde edildiği, yani güneşe de yükseliyor bak <laughs> gördüğünüz üzere senin hayrına güzel bir şekilde sonuçlanacağını aşağı yukarı söyleyebilirim. Ama biraz kar- karmaşa var, senin kafan karışık olabilir. E, karar vermen gereken süreçler olabilir. Bunlar atlatılacaktır. Şimdi arkadaşlar Şubat ayı ile ilgili aklından geçirdiğin bir tane soruna kart seçebilirsin. Veya üç tane kart koyacağım ben. Üçüne de farklı sorular sorabilirsin. Bunları da şimdi yorumlayacağım. Lütfen odaklan ve kartlarını seç ya da kartını seç, sorunu sor. Ters olan hiçbir şeyi ters okumam arkadaşlar. Ee, bilginiz olsun. Bu zamana kadar hiçbir zaman okumadım. Belki bilmiyorsunuzdur. Hani ters geldi kart, olumsuz mu olacak diye düşünmeyin sonra.
Siz durdurup seçebilirsiniz. Ben birinci numaradan başlıyorum. Kale, düşündüğün mesele, düşündüğün konu, düşündüğün sorusunu sorduğun, işte aşk olur, iş olur, her neyse artık konu senin için. Şubat ayında sağlam bir duruş, kararlılık gerektiriyor. Kendinden emin olmalısın, kale gibi sağlam hissetmen gerekiyor veya bu durum böyle olabilir. Güçlü ve istikrarlı bir yaklaşım gerektiren bir meseleyi anlatıyor. Arkadaşlar bu e, hayal kırıklıklarıyla, kalp kırıklıklarıyla alakalı olabilir. Bir yere kadar ilerlemiş ve bir yerden sonra e, sonu bitmekle tehlike altına girmiş ilişkiler olabilir. E, hayal kırıklıklarına uğradığınız, aldatıldığınız, kandırıldığınız, üçüncü kişilerin araya girdiği, karıştığı vesaire e, farkına vardığınız ve bundan kendinizi geri koymak durumunda hissettiğiniz konularla alakalı, ister aşk olsun, ister iş hayatı olsun, nerede yalan, nerede dolan, nerede seni aldatan vesaire bir mesele hissediyorsan bu konuda kendinden taviz vermeyeceksin. Kendinden emin ilerleyeceksin. Adımlarını buna göre atacaksın. Kartlar bunu söylüyor. Bu noktada çok hızlı gelişmeler yaşanacağını söylüyor. Gel ikinci sıra, ikinci soruyu soranlar. Arkadaşlar bu konuyla ilgili sabretmen gerekiyormuş. Bir olaya veya kişiye karşı sabır çalıştırman gerekiyormuş. Ee, öfkeden doğacak durumlar karşısında bile sabrını korumak zorundaymışsın. Bak dayan diyor para yedilisiyle, o kadar emek verdin, dileklerin, isteklerin var, onları boşa atma, zayi etme diyor. Süreci zamana bırak ve acele etme diyor. Bak ektin tohumu büyüyecek, onu istiyor. Sen burada belki başarısız görünüyor veya olumsuz yönlere bakıyor olabilirsin. Asla fikirlerinden taviz verme ve bu fikirlerin peşinden ayrılma. Çünkü onları bıraktığın anda, onlardan e, uzaklaştığın anda yürümüş olduğun bu sırat köprüsünden düşeceğini bilmelisin. Kılıç Prensi ile beraber ekstra bir yorumum da şu olacak. Gelecekte bu konuyla ilgili seni neyin beklediğini asla bilmiyorsun. Sana bu sürprizi var buranın. Gel şimdi üçüncü soru için. Gece gündüz, karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek, eril ve dişil denge uyumu. Arkadaşlar, isteklerle, dileklerle ilgili tutkusal olarak hareket edilen, kalpten istenilen ve hareket edilen, aynı zamanda hayalleri kurulan bir şeylerle ilgili bir denge durumu yaşanacak. Aslında isteklerle hayaller belki çatışmıyor olabilir, e, ya da sezgilerle hayaller birbirine çatışmıyor olabilir, şey, örtüşmüyor olabilir. Bu konuda bak sakinliğini koruyacaksın, dingin bir şekilde e, kendini dengeleyeceksin ve olumlu yönde kılıç altılısıyla olumlu yönde bir hareket, bir ivme kazanacaksın.
Geleceğe doğru, olumluya doğru, iyiye doğru bir e, yol var burada. Bunu söylüyor. Hani dalgalı sulardan sakin sulara hareket etme. Eğer ki bu konu bir yere taşınma, seyahat etme vesaire gibi şeyleri de içeriyorsa tabii ki ona da okey, ona da var diyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi sizden bazı isteklerim var. İki kanalım var biliyorsunuz ki, hem aşk hem de burası. İkisinde de sizden destek istiyorum. Abone olmak, yorum yapmak, beğeni yapmak. İşte orada süper chatler var. Oradan bana çay kahve ısmarlayabiliyorsunuz. Bunlar <laughs> istiyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Beğenileri, like'ları atmayı unutmayın. Çünkü bunlar kanalın algoritmasını yukarıya taşıyacaktır ve bu sayede ben daha fazla seyirciye ulaşabileceğim. Bu da beni burada tutacak arkadaşlar. Yoksa e, ben de buralarda çok fazla e, zaman harcıyorum. Bunu bilmelisiniz. Emeğin bir karşılığı olmalı diye düşünüyorum. Ekstra olarak arkadaşlar Wild Soul Blueprint isminde bir dosya hazırladım. Bu dosya iki bin yirmi altıya nasıl yaklaşmanız gerektiğini, iki bin yirmi altıda neler yapmanız gerektiğini, kendi öz haritanızı çıkarmanızı sağlayacak bir dosyadır. Size hap şeklinde birkaç, e, iki bin yirmi altı ile ilgili gelişme bilgilerini veriyor. Ardından da, e, bunları ben yazdım tabii ki. Ardından da, e, bir takım ritüeller, sizin doldurmanız gereken sorular var, işte onların cevapları vesaire. Doldurduğunuz zaman yol haritanızı netleştireceksiniz. Kafanızdaki konulardan arındığınızı, e, rahatladığınızı hissedeceğiniz bir çalışma. Shopier'de aşağıda linki var. Ulaşabilirsiniz, gidip alabilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel anlamda açılımlar, danışmanlıklar istiyorsanız Shopier'den yine satın alabilirsiniz arkadaşlar. Üstüne yok işte Instagram'dan falan diyorsan Instagram'dan, TikTok'tan da bana ulaşabilirsin. Haberin olsun. Hadi bakalım, kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.